Bugün tarih kitaplarında pek fazla yer almayan ilginç bir konuya değiniyoruz. Napolyon Bonaparte'ın Osmanlı İmparatorluğu'na olan ilgisine. Fransız İmparatorluğu'nu kurarak tarihin en güçlü liderlerinden biri haline gelen Napolyon, gençlik yıllarında Osmanlı'ya hizmet etmek istemişti. Peki, Napolyon'un bu tercihi hangi şartlar ve düşünceler doğrultusunda şekillendi? Bu olayın bilinmeyen yönlerine birlikte göz atalım. Napolyon Bonaparte 1769 yılında Korsika adasında dünyaya geldi. O dönemde Korsika, Fransa'ya yeni katılmış bir ada olsa da Napolyon burada büyüdü ve eğitim aldı. Genç yaşta askeri okula gönderilen Napolyon, zekası ve liderlik yetenekleriyle kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Fransız devriminin kaotik ortamı ise ona büyük bir fırsat sundu. Devrim sırasında Fransız ordusunda aktif görev alarak pek çok zafer kazanan Napolyon, kariyerinde hızla yükseldi. Özellikle 1793 yılındaki Toulon Kuşatması, ordu içinde tanınan bir subay olmasını sağlamıştı. Diğer yandan Fransa, Osmanlı İmparatorluğu ile tarihsel olarak güçlü bir bağa sahipti. 1525 yılında Pavia'da yenilip esir düşen Fransa Kralı 1. François'ın annesinin oğlunun kurtulması için Osmanlı padişahına başvurmasıyla başlayan dostluk yüzyıllar boyunca sürmüştü. Ancak 18. yüzyılda Fransa'da meydana gelen iç karışıklıklar ikili ilişkilere de yansıdı. 1792'ye kadar Fransa, Osmanlı'ya karşı ilgisiz bir politika izlerken, Fransız devriminin ardından Osmanlı, Fransa ile olan ilişkisini yeniden güçlendirmeye çalıştı. Bu değişim sürecinde ve özellikle 3. Selim'in tahta çıkışıyla birlikte Osmanlı Devleti batılılaşma ve yenileşme hareketlerine girişti. 3. Selim, iki ülke arasındaki ilişkileri geliştirmeyi hedeflemiş, yine aynı dönemde Osmanlı İmparatorluğu Fransa'dan bazı zabitler ve teknisyenler talep etmişti. Bu istek, Fransa ve Osmanlı arasındaki askeri işbirliğini pekiştirmeyi de amaçlıyordu. Napolyon'un Osmanlı İmparatorluğu'na yönelmesi ise yine aynı dönemlerde belirmeye başladı.
Fransız Devrimi sırasında Fransa'nın iç karışıklıkları devam ederken 1795 yılında Napolyon, Fransa Kamu Güvenliği Komitesi'ne bir başvuru yaptı ve Osmanlı Devleti'nin Fransa'dan zabitler ve teknisyenler talep ettiğini, kendisinin de Osmanlı ordusunun modernleşme çalışmalarına katkı sağlayabileceğini ve bu amaçla Osmanlı topraklarına gidebileceğini belirtti. Ne var ki başvurusu kabul edilmedi. Napolyon, Osmanlı İmparatorluğu'na katkı sağlama arzusunu gerçekleştiremese de bu başvurunun onun kariyerinde önemli bir dönüm noktası olduğu söylenebilir. Zira Napolyon'un isteği kabul edilseydi, dünya tarihi gerçekten farklı bir yön alabilirdi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür videolardan daha fazla yararlanmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca diğer videolarımızı izleyerek tarihin gizli kalmış yönlerini keşfetmeye devam edebilirsiniz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.